Bir an için hayal edin. Geçmişe geri dönebilseydiniz sadece küçücük bir şeyi değiştirir miydiniz? Bu basit soru hayal edilebilecek en büyük bilmecelerden birine kapı aralar. Her dönüş sizi başladığınız yere geri götürür. Ama biraz farklı. Bir mantık labirentidir. Bu zaman yolculuğu çıkmazıdır. Bu yolculuğa basit bir hikayeyle başlayalım. Belki daha önce duymuşsunuzdur ama kafaları karıştırma gücünü asla kaybetmez. Aile, varoluş. Her şeyi çözebilecek tek, geri dönülmez bir seçim hakkında bir hikaye. Paradoks, karmaşık denklem değil, insani bir arzu ile başlar. Bir hatayı düzeltme, bir trajediyi önleme. Sadece sevilen birini son bir kez görme arzusu. Hepimizin anladığı bir duygu. Genç bir adam hayal edelim. Ona Alex diyelim. Alex çok zeki ve imkansızı başardı. Bir zaman makinesi inşa etti. Atölyesinde duruyor, tuhaf bir enerjiyle uğulduyor, geçmişe yolculuk vaadiyle. Alex'in bir hedefi var. Aile zorluklarının bir hikayesinden doğan bir görev. Büyük babası bir zamanlar gençti, kötü bir karar vermişti. Makine çalışır, Alex geçmişe varır. Genç büyük baba, tasasız, tanıdık bir yüz. Alex'in planı basit. Müdahale etmek. Bir dikkat dağıtıcı yaratır. Olaylarda küçük bir değişiklik yapar. Genç büyük baba uzaklaşır. Tanışması gereken kişiyle asla tanışmaz. Ama paradoks başlar. Eğer büyük baba büyük annesiyle hiç tanışmazsa, eğer asla evlenmezlerse, eğer babası asla doğmazsa geçmişi düzeltme, kendi doğumunu siler. Bu büyük baba paradoksunun kalbi. Eğer Alex var olmayı bırakırsa, o asla mucit olamazdı. Makine yoksa geçmişe gidemezdi. Öyleyse size soruyorum. Yine de düğmeye basar mıydınız? Şimdi farklı bir bilmeceyi ele alalım. Bu, yoktan bir şey yaratmakla ilgili. Buna ön yükleme paradoksu denir. Zamansız bir döngüde sıkışıp kalmış bilgi ve nesnelerle ilgilenir. Maya adında genç, hevesli bir müzisyen hayal edin. Bir gün tozlu bir antika dükkanında güzel, el yazması bir nota kağıdı bulur. Melodi büyüleyicidir. Daha önce hiç duymadığı bir şaheserdir. Üzerinde bestecinin adı yok, tarihi yok, sadece notalar var. Çalmayı öğrenir. Bu onun imzası haline gelir. Büyük beğeni toplar. Yıllar geçer. Maya bu gizemli şarkısıyla tanınır. Bir gün aklına bir fikir gelir. Artık yaşlıdır. Bir zaman makinesine erişimi vardır. Dünyanın onu duymasını istiyorum. Müziği ünlü bir besteciye vermek için on dokuzuncu yüzyıla gider. Zor durumdaki parlak bir besteci bulur ve notayı anonim bırakır. Besteci onu bulur, dehasına kapılır ve kendi eseri olarak sahiplenir. Şarkı ünlü olur, yüzyıllarca sevilir, basılır, yeniden basılır. Tek el yazması kopya antika dükkanına ulaşır ve bekler. Ta ki Maya içeri girip onu keşfedene kadar. Döngü tamamlanır. Soru, müziği kim yazdı? Ne Maya, ne besteci. Müziğin bir başlangıç noktası yok, yok. Zamanın bir yetimi. Sonsuz bir döngüde kendini yaratıyor. Dördüncü bölüm, sonsuz döngü. Kendimizin nedeni biz miyiz? Bu kapalı döngü fikri, basit nesnelerin, şarkıların ötesine uzanır. İnsanlara ve kaderlere uygulanabilir.
Bir kişinin olaylar dizisinde sıkışıp kalabileceğini, sonsuza dek tekrar etmeye mahkum olduğunu düşünün, ta ki bir şey düzeni bozana kadar. Bu kavram, özgür iradenin doğasını keşfeder. Bir döngüdeyseniz seçimleriniz size mi ait? Ünlü bir hikayeden. Bir adam geriye gider, aşık olur, bir çocuğu olur. O çocuk büyür ve zaman yolcusunun ebeveyni, hatta atası olur. Aile ağacı bir dairedir. Hem baba hem oğul, hem neden hem sonuç. Varoluşu paradokstur, insani bir önyükleme. Benliğiniz nerede başlar? Zaman makinesine binen kişi misiniz? Yoksa yolculuk yüzünden doğan kişi mi? Belki zaman çizelgemiz algıladığımız kadar doğrusal değildir. Bazı kaderler yaşanmaz ama döngüde yaratılır. Hayatınızın bir gününü tekrar yaşama şansınız olsaydı, hangi gün olurdu? Büyük bir sevinç mi? Yoksa pişmanlık dolu bir gün mü? Onu düzeltmeye çalışırken daha kötüleştirir miydiniz? Sonsuz tekrarla karşılaştığınızda hangi seçimi yapardınız? Beşinci bölüm, Evrenin Kuralları, Mantığın Sınırında Bilim. Peki tüm bunlar hakkında bilim ne diyor? Eğlenceli deneyler mi, yoksa gerçekliğe dair temel bir işaret mi? Görelilik, geleceğe yolculuk bir anlamda zaten mümkün. Yüksek hızda zaman daha yavaş akar, küçük ama gerçek. Geçmişe yolculuk ise başka bir canavar, teorik engellerle dolu. Novikov'un kendi tutarlılık ilkesi, evrenin yerleşik bir güvenlik mekanizması. Paradoksa yol açacak olayların olasılığı sıfıra iner. Geçmişe gidebilirsiniz ama çelişki yaratacak şekilde değiştiremezsiniz. Her zaman bir şey sizi engeller. Arıza, trafik, hatta muz kabuğu. Ya da belki eylemleriniz zaten tarihin bir parçasıdır ve geldiğiniz geleceği yaratır. Uyarı, kaçınmak istediğiniz şeye neden olur. Belki de geçmiş sabittir. Evren çelişkilere izin vermez ve tarih tutarlı bir hikaye olarak akar. Altıncı bölüm, Domino Etkisi, Hafıza, Kimlik ve Değişimin Bedeli. Paradoksları bir kenara bırakalım ve insani bedeli düşünelim. Diyelim ki geçmişi değiştirdiniz ve gelişmiş bir bugüne döndünüz. Eski zaman çizelgesini hatırlayan kişiye ne olur? Anılarınız anında yeniden mi yazılır? Eğer öyleyse, yolculuğu yapan siz var olmaktan çıkarsınız. Biz deneyimlerimizin toplamıyız. Sevinçlerimiz, üzüntülerimiz, hatalarımız, zaferlerimiz. Acı bir anıyı silerseniz gücü, şefkati, bilgeliği de silebilirsiniz. Hala aynı kişi olur muydunuz? Sevdikleriniz sizi tanır mıydı? Küçük bir değişiklik düşünün. Çocukken kolunuzu kırmanızı engellersiniz. Bugün de yara yoktur. Oysa o kırık kol bir yazı kitaplarla geçirmeye ittiyse, yeni çizelgende dışarıda oynadınız ve bambaşka biri oldunuz. Sadece bir kemiği düzeltmediniz. Olmanız gereken kişiyi sildiniz. Geçmişi değiştirmenin gizli bedeli budur. Benliğin silinmesi. Mantığı büken paradokslar arasında yolculuk ettik ve insani bedeli gördük. Silmenin tehlikesi, yaratılışın gizemi, tarihin tutarlılığı. Hepsi bir uyarı hikayesi gibi.
Birisi size bir anahtar verse ve geçmişinizdeki herhangi bir ana giden kapıyı gösterse, riskleri ve kendinizi kaybetme ihtimalini bilerek anahtarı çevirir miydiniz? Yoksa kapıyı kapalı bırakıp uzaklaşır mıydınız? Cevabınız kim olduğunuz hakkında çok şey söyler.